Selamlar arkadaşlar. Bugün Survival serimizin ikinci bölümündeyiz. Videoyu geçmeden önce Discord sunucumuzda büyük bir çekiliş var arkadaşlar. Discord'u açıklamaya ve yorumlara bırakıyorum. Discord'a gelerek büyük çekilişe katılabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu bölümde bir sürü şey yapacağız. Ondan önce saatlerdir geziyorum sunucuda ve çok güzel bir köy buldum arkadaşlar. Ve kış biyomu. Buradan da her şeyi toplayacağım. Güzel bir eve yerleşeceğiz. Bir sürü de köylümüz var. Bunlarla etkileşime geçeceğiz. Etrafta da bir sürü şey var. Şunlara bir bakalım. Bunları ben pek bilmiyorum. Şu oyunun sesini de bir açalım. Şöyle. Tamam. Sesleri açtık. Burada bir garip bir ev var. Lav falan. O verimlilik bir kazma çıktı. Çok güzel. Şu yemekleri almamız lazım. Papatyamızı bırakalım arkadaşlar. Şuradan hop. Şöyle. Tamam, iyidir. Bir de şunu kıralım. Şimdi bütün evleri ilk önce bir gezelim. Bu işimize yaramaz. Bunu almayalım şu anlık. Burada bir kar blokları falan var. Yine şu yan tablomuzu kapatalım. Ayarlar yazıp şuradan. Bu arada ışınlanma isteklerinizi de kapatabiliyorsunuz. Özel mesajları da kapatabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Golemi kesmeye çalışıyor. Bu da rehberimiz. Bana yardımcı olacak. Ufak tefek işlerde. Bana TP atıyorlar ama tabii ki de kabul etmeyeceğim. Yerimizi bulmalarını istemiyorum çünkü. Koordinatları göstermedik büyük ihtimalle. Hop. Şu köye de bir girelim. Pancar tohumlarını da aldım. Bir sürü oda var ya. Hepsine tek tek bakmam lazım. Bunu da alalım. Maden fırını gerçekten çok işimize yarayacaktır. Bu madenlerimizi hızlı hızlı ısıtmamıza yardım eder. Şimdi bu eve de bir girelim. Bu evdeki ocağı da alalım. Gerçekten çok açgözlüyüz şu anda. Her şeyi topluyoruz ya. Bir saniye. Şuraya girmiştik. Şuralar kaldı sadece. Bir de buralara bakalım. Bir de görev alalım biz şöyle. Slash görev. Buradan 40 taşı almışız zaten. Savaş görevleri, aktiflik görevleri. 30 dakika oyunda kal ve parayı kap. Göreve girdik. Güzel. Şu eve büyük ihtimalle yerleşeceğiz. Evet. Ben Noob gel yazalım. Bu ev bizim olacak. Tamam, bize demirleri de attı. Çok güzel. Bu ev bizim olacak. Bu evi birazcık düzenleyeceğiz şimdi. Bir sandık vesaire ayarlayacağız. Bu kitaplıkları bir kırsak iyi olur. Oğlum ne oluyor dışarıda? Şu hayvanı bir kessek iyi olur. Oy. Aa, yavrusu kaldı ya. Neyse ona saldırmayalım yoksa yorumlarda linç yeriz. Bu arada 3. bölümün hızlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi toprağımızı koyalım. İçeri girdik. Bunu da bir kıralım. Bu kürsüye ihtiyaç yok. Bunu kır. Şunu kır. Hop hop. Güzel. Şurayı da bir düzenleyelim. Burayı da kırdık mı? Tamam. Şimdi buraya birkaç sandık atacağım. İlk önce bir crafting table tabii ki de lazım bize. Hemen şöyle bir hızlı bir crafting table'ı hallettik.
Evin girişinin altına bir crafting table. Şöyle de fast craft diye bir olay var. Direkt hızlı hızlı çevirmemizi sağlıyor. Sandıkları şöyle yan yana koyalım. Şimdi bunları bir chest'e bırakalım. Güzelinden bıraktık. Yemeklerimi de bırakayım. Hop şöyle. Güzel. Tamam, balyalarımız bırakalım. Şimdi ocakları alalım. Maden fırını ve fırın. Bunları şu anlık yere koyacağım. Şöyle. Evimiz birazcık küçük olduğu için. Bu arada sabah saatleri çekiyorum videoyu yine. Bir sürü kişi var. Yeni kişiler başladı oyuna. Sunucuya gelmeyi unutmayın. 1.16.5 ve üstü sürümlerde Java'da giriliyor. Mobilde de giriliyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız eğer. Yani bilgisayar ve mobilden sunucuya gelebiliyorsunuz kısaca. Şu fırınlarımızı alalım. Şuradan bir tane daha fırın alacağım. Şurayı da bir kıralım. Gerçekten şu an base'imiz güzel oluyor. Bunları geri niye attım ki ben, bir saniye. Patatesleri pişirmeyeceğim. Çiğ eti alalım. Böyle bölelim. Bu maden fırında pişirmemiz lazımdı ama olsun. Önemli değil o kadar da. Bunu da bırakalım. Şimdi ben size en çok sorulan tekrardan bir şey göstereceğim. Kit claim yazacağım. Claim aldık. Claim nasıl atılıyor? Şimdi arkadaşlar yan tarafta da claim hakkınız yazıyordu. Benim şu an 48.000 claim hakkım varmış. Bayağı vermiştim kendime. Buradan tıkladım. Tekrardan da çaprazlama alacağım yere tıklıyorum. Ve evimi aldım. Ve sonra evimizi kaydetmemiz gerekiyor. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Set home ev yazıyorum mesela. Tekrar eve gelmek için de home ev yazarsanız bu şekilde base'inizi kaybetmezsiniz. Bunu 1000 defa anlatmama rağmen unutanlar var. O yüzden tekrardan bir özet geçtim gençler. Kusura bakmayın, sürekli bunları anlatıyorum ama mecburen anlatıyoruz. Bunları bırakalım. Çubukla da bu arada claim'inizi görebiliyorsunuz. Burada claim var diyor mesela. Son giriş 0 gün önce. Bu arada 15 gün boyunca oyuna girmezseniz araziniz silinir arkadaşlar. 15 günde bir siliniyor araziler. Yani oyunu bırakanlar için, oyunu bırakanlar olmasın diye böyle bir şart getirdik. Yani oyuna girmek zorunluluğunuz var. Sadece konuşamadım yine. Bayağı bir yorgunum. Sabah bir yürüyüş yaptım. Şimdi ben Noob'da bir şeyler yapıyor. Ben Noob çevre düzenlemesi yapalım. Şimdi çevre düzenlemesi yapacağız. İlk önce şöyle güzelinden şu karları bir temizleyelim. Evimizin etrafındaki. Zaten tekrardan kar tutacak ama yine de ben bir temizlemek istiyorum karları. Aa, minik. Bunun adı neydi ya? Kutup ayısı. Evet. Hop şöyle bir toprak. Claim'li alanda da vurulmuyor. Onu da yazdı chatten. Şöyle şunları da bırakalım. Kar topları belki işimize yarar.
Şimdi bana birazcık ne lazım ne lazım. Aa, burada bir tane de kedicik varmış. Ne haber? Çok şirin ya. Küçücük. Minicik. Şunları alacağım dekorasyon için. Hop şöyle indirelim. O neydi lan öyle? Allah Allah, o ses nereden geldi acaba? Bakalım bu oda. Ha, şunu almamıştık ama bu bizim işimize yarayacak. Bu arada bu senin mesleğin ne kardeşim ya? Mesleğin göremiyoruz. Şuna bir bakalım. Sen ne veriyorsun? Bununla da etkileşime geçemiyoruz. Bir gündüz olsun, gece olsun ayarlanır büyük ihtimalle. Buradaki yatağı da alalım. Bizim yatağımız yok. Tamam, güzel, yatağımızı da aldık. Bu arada ben oyunun en yüksek grafiklerinde oynuyorum. Oyun biraz farklı geliyor size. Bir de texture pack kullanmıyorum. Oyunu bu şekilde daha tatlı oluyor. Ben oğlum bu niye vurdu buna? Bunlar buna vuruyor mu ki? Abi dur. Oha. Üş. Çiğ somon. Tamam. Çok güzel. Buradan da bir tane yemek kaynağımızı aldık. Bu köyün devamı var galiba. Biz buralara gitmedik mi ya? Buralara bir bakalım. Şu yatağı da alacağım. Hop. Ya buralara gitmişiz ama şunları almamız lazım. Hemen kıralım şunları. Bunlar bizim çok çok işimize yarayacak. Çünkü bunu yapması birazcık zor diye biliyorum. Yani umarım dediğim gibidir. Şunu da alalım. Hop. Bu sesler nereden geliyor ya böyle? Garip garip sesler geliyor oyundan. Bununla da etkileşime geçemiyoruz. Bu köyde ne olmuş böyle ya? Ay sen ne yapıyorsun burada? 15 tane kömüre bir tane zümrüt. Tamam, iyiymiş. Seni şu masayı alacağım ama ben kardeşim, tamam mı? Hop, ver bakayım onu bana, demirci masanı. Teşekkür ederim. Şimdi evimize doğru gidelim. Petom'u da çekmiştik. Artık evimizi kaybetmeyiz. Çiğ somonla mı besleniyordun sen? Gel bakalım buraya. Kaçma. Hop. Yedirdik ama arkadaşlar hiçbir işe yaramadı. Bu arada yukarıda TPS yazan şeyi kapatmayı unutmuşum. O da sunucunun değerleriydi. Kusura bakmayın. O admin komutu şimdi kapattım. 9. dakikada aklıma gelmiş. Kusura bakmayın. Yukarıda boş yere göründü. Neyse, önemi yok. Şuradan ben yemeklerimi alayım. Şunları da tekrardan ısıtmaya bırakalım. Duman fırını. Maden fırını, fırın. Fırın. Ha, bir farkı yok. Bunu da kıralım. Buraya duman fırını bırakalım. Demirci masasını da hop şuraya bırakabiliriz. Güzel oldu. Yataklarımız biri buraya, biri de şuraya bırakacağız.
Sunucumuz 1.16.5. Üstü girmeyin. Şöyle de yazayım. 1.16.5 olduğu için üst sürümlerle de girseler bir ifade etmeyecek. Bu işimize yaramaz. Bu da yaramaz. Oha, bu nasıl bir şimşek sesi kardeşim ya. Aklım gitti. Bir saniye. Şimdi fırın, kitap. Ben hemen şöyle bir kitaplıkları alacağım buradan. Fly'ımız var tabii ki. Uçabiliyoruz. Güzel. Şunları bir kıracağım. Kendime kitaplık ayarlayacağım bir tane. Hop. Bir de çit yapmamız lazım. Odunumuz var mı? Varmış ladin tahtamız. Crafting table'dan şöyle hemen bir saniye sana bir tıklamazsak güzel olacak. Ladin çiti yapalım. Yukarıyı düzeltmek istiyorum. Bir tane yeterli mi acaba burayı aydınlatmak için? 5 tane daha fenerimiz varmış. Buraya bir tane daha yapacağım. Buraya kadar getirdim. Güzel. Bir de yatağımıza yatabiliyor muyuz? Şu an gece değil. Dışarı çıkalım. Bir de etrafı bir aydınlatsak iyi olur. Bir saniye şöyle. Tamam, böyle tatlı oldu. Bu arada siz de bence ev yapmayın. Bir köy evine yerleşin ilk başladığınız zaman gençler. Böyle tatlı oldu. Bunu kırmayacağım. Bunu da kırmam. Şu ileriden birkaç tane daha alacağız. Şuradan şunu alalım. Şunu da alalım. Kardeşim siz niye hiçbir şey vermiyorsunuz? Ben onu da anlamadım ama. Ha, sen veriyor musun da bir işime yaramaz. Demir zırhı ne yapayım ben? Bende var zaten. Hop. Oo, boynumu yine kütlettim. Şu bilgisayarda zaman geçirdikçe insan bir kötü oluyor. Bunları kıralım. Evimizin önünü aydınlatabiliriz. Hop. Yürümeyi unutmuşum oyunda ya. Konuşamadım bir. Yürüyemiyorum oyunda. O kadar uzun zamandır oynamayınca. Şöyle. Bir dakika. Böyle iyi oldu ya. Hop. Tamam. Her yerinde aydınlatmamız var artık. Şimdi aşağı doğru kazacağız. Aşağı doğru kazacağız. Şimdi bunları bırakalım. Bize bir tane kürek lazım. Hemen kürek yapıyorum ama çubukları alalım. Hop, şöyle bir kazma yaptım yanlışlıkla. İki tane de kürek. Tamam, güzel. Nereden aşağı kazsak? Ben buldum, bence tam ortadan kazabiliriz. Her zaman olduğu gibi. Bir de merdiven yapalım. Şöyle. Merdiven, merdiven.
Buldum, merdivenleri yaptım. Güzel. 3 tane yeterli olacaktır. Karnımızı da bir doyuralım. Şimdi toprakları kırmaya başlayalım. Rehberimiz de maden mi dedi ama maden yapmayacağız. Hayır. Bize meşale lazım. Trust, ben noob. Bu şekilde de arkadaşınıza yetki verebiliyorsunuz. Tabii ki de. Hop. Şöyle meşalemizi koyalım. Sol elime de meşaleyi alırsam her zaman aktif olacak. Bu ayarı da göstereyim size. Dinamik ışıkları açarsanız sol elinize meşale aldığınız zaman her yer aydınlık oluyor arkadaşlar. Şimdi alt kat için çalışmalara başladık. Ama dur bir saniye, hop şöyle. Bu kadar yeterli olacak. Buraları bayağı bir kıracağız. Yani sunucuya da bayağı yeni gelen insan var. Onlara oyunu öğretiyoruz. Geldiğiniz zaman zorluk yaşamayacaksınız. Her şeyi zaten gösteriyoruz videoda da, Discord'da da. Yani zorlanmadan oynayabilirsiniz hayatta kalmayı bizimle. Bu aralar Discord'da çok büyük çekilişler olacak ve sunucuyla ilgili bir yarışmamız olacak. Onu da söyleyeyim. Baltop yarışması. Büyük bir para ödülü vereceğiz oyuncularımız için. Bu kadar yeter. Şimdi odun lazım. Şimdi bize odun gerekiyor. Odun, odun, odun. Var mı odunumuz? Yokmuş. Gidip odun toplayacağız gençler. Baltamızda enchant yok. Sıkıntı. Birazcık sıkıntı. Gidip odun toplayacağız. Şimdi bu ladin. Bunlar ne ağacıydı? Bunlar da ladin. Tamam, güzel. Gördüğünüz gibi meşalem ileri doğru aydınlatıyor. Çok güzel. Ben uçabiliyorum aslında. Uçuş da siteden aktif edebiliyorsunuz yine. Hop şöyle. Ağaçları kıracağım. Hızlısından ağaçlarımızı kıralım. Görevimizi de aldık. Görevimiz kaç dakika oldu acaba? Yazıyor mu? Bakalım. Süresi yazmıyormuş. Güzel. Odaya. Evleri kırayım diyor. Hayır, evleri kırma tabii ki de. Ağaçları kıracağız. Evler işimize yarayacak. Köyde bayağı bir etkileşimimiz olacak köylülerle. Zaten çok uzak bir mesafedeyiz. Bizi bulmaları çok zor. Bu alanda bizi bulamayacaklar büyük ihtimalle. Ağacın da tepesine bir çıkayım. Ya da bir selamımızı alalım yine de. Oynasak da. Kıralım kıralım. Bu kadar odun bize yetmez gibi. Şöyle bir karşıya gideyim. Hop. Kırmaya devam. Mesela Barış chatten büyü masaları bozuk demiş ama sunucuda bozuk olan hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şey test ediliyor ve edildi. Açmadan önce, açıldıktan sonra da solungaç 3 diyor. Sadece sunucuya 1.16.5 sürümüyle girmeniz lazım. Yani üst sürümlerde girerseniz farklılıklar olabilir tabii ki de.
Şöyle kırmaya devam edelim. Güzelinden kırıyoruz odunlarımızı. 42 tane yeterli olacaktır büyük ihtimalle. Şöyle home video yazalım. Evimize geldik. Evimiz ne taraftaydı? Bu taraf değil, şu taraf. Şimdi odunlarımızı çevirelim. Güzel, bayağı bir odunumuz oldu. Hop şöyle indik. Şimdi bir kat kıracağız burayı. Burası sandık odası vesaire. Her şey burada olacak. Büyü masası vesaire vesaire. Böyle alta doğru gideceğiz. Şu anlık güzel bir yer yaptık ama bakalım. Kırmaya devam, kırmaya devam. Hızlı hızlı kıralım. Ladin tahtalarını da yerleştiriyorum. Hop. Duvarları da ladin çekeceğiz. Bunu da kıralım. Şimdi bir kat duvar kıracağız. Çok zahmetli bu işler ya gerçekten. Ben Minecraft çok seviyorum ama birazcık üşengeçlik var hala bende. Eski videolardan biliyorsunuzdur. İşleri yapmak biraz zoruma gidiyor. Ben noob da orayı kırma. Yanlış yeri kırıyor ya. Duvarları kıracak. Anlamadı galiba. Şimdi duvarlarımızı çekelim. Şimşekler çakmaya devam ediyor. Umarım bizi bulmazlar gençler. Bizi bulurlarsa işimiz bitti. Tamam, duvarlarımız halloldu sayılır. Ben Noob'un galiba küreği yok. Küreğini attık. Yetkili başvuruları da siteden yapılabiliyor bu arada. Başvurmak isterseniz siteden halledebilirsiniz onu da. Hop şöyle. Tamam, güzel. Yerdekileri kıralım. Duvarlara verdik. Şimdi burayı da bir kat kırarsak tatlı olur. Dışarıda açılıyor ama yapacak bir şey yok. Kıracağız mecburen. Orayı bir toprak çekeriz büyük ihtimalle. Şöyle odun atalım diyecektim ki odunum benim pek kalmamış. Atamayacağım. O yüzden güzelinden kırıyorum. Tamam. Bu meşaleyi de bir kıralım. Benim bir dışarı çıkmam lazım. Şuradan hop çıkabilirsek güzel. Şu zemini buraya bir kar döşeyelim. Kar döşeyemiyoruz. Neyse, önemli değil o kadar da. Şunları buraya bırakalım. Bitmemiş. Bu patatesleri birazdan ekeceğiz. Hop. Şunu at içine. Güzel, bayağı bir yemeğimiz var. Köylü de bizim evde yatıyor mışıl mışıl uyusun. Şimdi sandık odasını ayarlamaya başlayalım. Bir crafting table ilk önce.
Halledelim. Şöyle de bir sandıkları hallettik. Ama bizim odun yine bitti gençler. Odun 4 tane burada varmış. Bakıyorum sandığa, göremiyorum galiba. Odun kalmamış. 9 tane sandığımız var. Böyle bir şey yaptı buraya. Merdiven gibi bir şey yapıyor. Sandıkları da pardon, buraya olmaz tabii ki, açılmaz bu. Çekilirse şunu bir itelim arkadaşlar. İtme açık. Şöyle. Sandıklar şu anlık bize fazla fazla yetecektir. Bir tane daha crafting table yapacağım. Hop. Merdivenler bizde de vardı. Hemen merdivenleri halledelim. Bence çok tatlı oldu ya. Başlangıç kulübemiz zaten hazırdı. Ve kar yağıyor. En sevdiğim ya. En sevdiğim karın yağması. Bayılıyorum kara. Ortam iyi oldu. Ciciş oldu. Kapımızı da kapatalım. Sandığımızı kıralım bir. Aşağı taşıyacağız. Tamam, anladı, güzel. Hemen aşağıya sandıklara bırakacağız. Buraya taşları bırakalım sadece. Yani blokları. Şuraya ıvır zıvırı bırakalım. Şöyle, ama ben noob tabii ki de anlamadı. Biz şu anlık bence hepsini atalım. Çünkü onunla sesli de olmadığımız için bizi anlamayacaktır. Yazsak da. Şöyle attım hepsini güzelinden. Bir 20 tane biftek alalım. Benim ihtiyacım olan aslında bir dakika, biz bu şimşekleri bir kapatalım. Tamam. Şimşek sesi sizi rahatsız etmesin. Ben buradan fenerlerimi alacağım. Buraya fener döşeyeceğim ben. Kıralım bunları. Bu arada oyundan düşen varsa 1.16.5 sürümüyle girmediği için düşüyor. İnternetiniz de kötüyse direkt atıyor olabilir. Tabii ki de atmıyor da olabilir. Kendileri de çıkıyor olabilir. Bilemeyiz. Şöyle. Bir dakika. Çok iyi oldu bence. Şuraya da bir tane. Tamam, bence çok tatlı oldu odamız. Yukarıda da aydınlatmamız var zaten. Şuraya da bir... Tamam ya. Okey bence. Şunu kır. Şu fırınları da şuradan bir alalım. Fırınlar da aşağı gidecek. Hop. Odunumuz kaldı mı? Odun alalım aşağıdan hızlı bir şekilde. Odun, odun, odun varmış. Hop. Merdivenimizi de bırakalım. Yatağı da alabilir miyiz? Beyefendi. Biri buraya çıkar mısın be? Lütfen. Teşekkürler. Hemen yatağına yattı. Biz de yatalım bir set spawn yani şey alalım. Allah vurmasan iyiydi ya. O bizim canımız ya. Canımız ciğerimiz. Ona vurma bir daha. Çok seviyorum ben oyunda köylüleri. Umarım öldürmez köylümüzü. Fırınlarımızı da şuraya bırakacağım. Güzel bir şekilde. Çok tatlış oldu ya.
Çok tatlı oldu bence. Şöyle bir dekorasyon da yaptım buna. Şöyle. Garip bir şey yaptım. Bilmiyorum. Güzel oldu mu? Bilmiyorum ama yapıyorum yani. Berbat olmuş olabilir. Yorumlarda sövmeyin abi bu ne diye. Benim içime sindi. Bir saniye. Yok böyle. Dur aslında olur. Yani. Bir tane daha. Ya pek bir şeye benzemedi ama idare eder bence ya. Ne diyorsunuz? Kötü mü oldu? İyi iyi bence iyi. Tamam bunları da bırakalım. Bu bölüm pek bir şey yapamadık yine. Ama yine bir şeyler gösterdik. Yani başlangıçta yapılacak şeyler belli. Bir 20 dakikada bunları yaptık. Köylü yeri bulduk ve yerleştik video öncesinde. Bir hayvan avına çıkabiliriz. Varsa yani buradan hayvan getirebiliriz. Bir tane kedicik hala geziyor. Maymun. Gel gel. Gözü de çok güzelmiş. Burada şey var mı ya? Bir dakika. Bunlar ne lan böyle? Ha şu çanı alalım. Hop. Tamam. Aldık. Tamam. Tarlaya ekeceğiz. Okey. Ben bunları bir alayım abi. Hop. Şunu da alayım. Ver bakayım şunu. Kardeşim sen. Hayvanlar da var. Okey. Süper. Güzel güzel. Biz çok güzel bir köye gelmişiz. Aslında başlangıcımızı güzel yapmışız. Şunu da alalım kardeşim. Sen şunu bir verir misin? Evde bir şey var mı? Oo, bayağı bir şey çıktı. At zırhı falan. Bu ne işe yarıyordu? Bileme taşı. Ne işe yaradığını bilmiyorum. O kadar oynuyorum ama hiç kullanmadım. Seni de bir alalım kardeşim. Şunu da alalım. Şu evin önüne bir şeyler kuracağım şimdi. Hadi evimize tekrardan dönelim. Buralarda bir şeyler var. Bisiler bisiler. Sen ne veriyorsun bakayım bir dostum? Ya of, hiçbir şey vermiyorsun. Dik. Abi kar ne kadar güzel yağıyor ya. Mükemmel görünüyor gerçekten. Şimdi şuradan bir tane merdivenimiz var. Birini buraya, birini de buraya koyalım. Şöyle bir oturma yeri ayarladım. Çok tatlı olduk bence. Ben Noob'u da çağıralım. Şöyle çekeyim kendime. Otursun yanımıza. Oturmayı başarabilirse. Eline sağlık senin de kardeşim. İsmi Famil bu arada. Azeri kendisi. Azerbaycanlı. Teşekkürler. Çok güzel bir görüntü var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Serinin devamı için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Hoşça kalın.